Merhabalar, Acıdan Tatlıya Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün muzlu kek yapacağız. Muzlu kekte olan malzemeleri şöyle sıralayalım. iki adet yumurta akı ve sarısıyla birlikte. Ee, biz esmer şeker kullanacağız ama siz isterseniz beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Ee, dörtte üç kadar şeker, bir bardağın dörtte üçü kadar toz şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı erimiş tereyağı. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ee, biraz damla çikolatası, biraz en üzeri için yulaf kullanacağım. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya, iki tane muz var. Birisi içine, birisi en üzerine ve e, un kullanacağım. E, esmer, e, tam buğday unu da olur. E, istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Beyaz un da olur. Şimdi geçelim yapımına. Şöyle bir tane muzun kabuklarını soydum ve bu şekilde yavaş yavaş çatalla eziyorum. İyice. İsterseniz bunu çok olgun muzlardan yapabilirsiniz. Biliyorsunuz muz olgunlaştıkça tatlılaşıyor ve hani e, çok böyle net e, yenmiyor. Ne yapacağız bu muzu diye düşünürseniz o muzla da, olgun muzlarla da yapabilirsiniz. Yoksa normal muz da olur. Şimdi iki adet yumurtayı, şekeri, ikisini birlikte çırpacağım. Evet, bunu çırptım. Şimdi ezilmiş muzu ilave ediyorum. Yarım su bardağı erimiş tereyağı, yarım su bardağı süt. Tekrar çırpıyorum. Evet, şimdi bir bardak unu koydum. Şöyle üzerine kabartma tozuyla vanilyayı da koyacağım. Biz tam buğday unu kullanıyoruz. Dediğim gibi beyaz un da olur. Hatta daha güzel olur. Şöyle unla karıştırdım. İlave ettim bir bardak. İki bardağı kesin alacak. Önce bir çırpalım. Biraz undan sonra çok mikser kullanmayalım mümkünse. Evet, şimdi hem çırpıyorum e, mikserin birinci devriyle hem de e, ikinciyi koymaya başlayacağım.
Evet, mikseri tamamen bırakıyorum. Şimdi bundan sonra artık spatula ile devam edeceğiz. Şöyle. Evet, iki bardak un çok iyi geldi. Evet. Başka un koymayacağım. iki bardak un. Bizim böyle bir kalıbımız var. Siz isterseniz küçük cam tepsilerde kullanabilirsiniz. Yani boyutu küçük olsun yeterli. Kare de olabilir. Bu dikdörtgen de olabilir. İçini fındık kadar bir tereyağla yağladım. Ve daha sonra şöyle biraz e, yine undan serpiyorum. Evet, şöyle. Hatta bunu kekin üzerinde yapalım. Şöyle her tarafını güya unlayacağım. Ve özellikle de böyle, evet. Tekrar aynı unu kekte karıştırabiliriz. Hem ziyan olmaz hem de tabanımız daha düzgün olur. Şimdi biraz e, bakın farkındaysanız damla çikolatasını içine koymadım. Eğer damla çikolatasını içine koyarsanız dibine çökme olasılığı çok olur. O yüzden şöyle biraz yarısını koyuyorum. Bu yarısının üzerine damla çikolatasını serpiştireceğim. Şöyle çikolatalar var. Damla çikolatası da olur. Hiçbiri yoksa evde normal çikolata da olur. Çikolatasız da olur. Onu da söyleyeyim. Ya da şöyle ben e, soyucuyla şöyle şöyle yapıyorum. Çok güzel oluyor böyle. E, üzerine, içine kullanabilirsiniz bu şekilde de. Çok yakışıyor hem de hazır almış gibi. Böyle böyle yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi hiç çikolatasız da olur. Evet. İçine şimdi şöyle koyuyorum ortasına. Geri kalan kek harcını koyacağım. Şimdi geri kalan kek harcını çikolataların üzerine boşaltacağım. Bütün kek harcını aldım. Bir spatula yardımıyla ve bu şekilde damla çikolataların üzerini örtüyorum. Evet. Diğer muzu tam ortadan ikiye kestim.
Yarısını böyle koyuyorum. Yarısını da böyle koyuyorum. Damla çikolatalarından gene üzerine. Çok az da sadece görsellik için yulaf serpiştireceğim. Yoksa hiç önemi yok. Sadece görsellik için. Şimdi, e, keki fırına vereceğim. Hiç ısıtmadım daha evvelinden. Şu anda verirken yüz elli dereceye ayarlayacağım ve alt üst. Eğer turbonuz varsa, e, onu bile yüz elli derece ama turbosuz çalıştırın. Eğer turbosuzsa fırınınız yüz elli derece alt üste vereceğim. Kabarmasını bekleyeceğim. Evet bakın, e, kabarmış. Şimdi yüz altmışı alıyorum. Çatlasın diye. Çatladıktan sonra da yüz yetmiş beş yüz sekseni alacağım. Kızarmasını bekleyeceğim. Kekimiz bir çöp şişiyle, e, pişmiş mi diye bakacağım. Daha sonra alacağım. Evet, kekimiz kırk beş dakikada pişti. E, gayet güzel oldu. Biraz bekleteceğim. Bir on on beş dakika sonra, e, kalıbından servis tabağına alacağım. Şimdi şöyle dilimleyelim. Şöyle. Bakın. Dokusu gayet güzel oldu. Normalde yurt dışında buna muzlu ekmek diyorlar ve daha çok muz koyuyorlar içine. Fakat bir tane muz koydum ben. Üzeri içinde ayrıca süsledim bir tanesiyle. Ama gerçekten çok güzel oldu. Ben muzlu kek dedim çünkü, e, süt var içinde, yağ var. Kek malzemelerinin içine muz ezdim. Sizler de evde yapıp deneyiniz. Gerçekten çok lezzetli bir kek. Afiyet bal şeker olsun.